Selam hanımlar. Zaman zaman işte böyle küçük tabağa bir şeyler arttığı zaman buzdolabında bunu nasıl muhafaza edeceğimizi düşünürüz. Şimdi size bunun için çok pratik bir yol göstereceğim. İşte elimdeki pet şişeyle gerekli malzemeler. Bir adet buzdolabında muhafaza edilmesi gereken patatesler. 2,5 litrelik bir pet şişe ve de bir adet keski. Bir de böyle bir kırtasiyede buldum renkli orijinal bantlar. Nasıl mı yapıyoruz? Hadi gösterelim. Pet şişemizi kesmeye başlıyoruz. Hadi bir makasla düzeltelim bari. Hazır mıyız? Hadi bir de şundan yapalım. İşte böyle. Hop, geçirdim. Küçücük keklerinizi, muffinlerinizi, küçük ekmeklerinizi, kek parçalarını ve buzdolabına işte böyle koyabilirsiniz. Tabii küçük kase içindeki yiyeceklerinizi, içeceklerinizi korur.